Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, merak edilen birkaç tane hissenin analizini yapmaya çalışacağım. E, sorulduğu için bu analizleri yapmayı e, yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi TÜPRAŞ ile ilgili çok soru geldi. E, ne olur diye. Şimdi Petkim tarafında zaten demiştik değil mi? Daha önce bahsettiğimiz on iki nokta otuz ile on bir buçuk arasındaki, on bir otuz arasındaki e, bölgenin bir alım bölgesi olduğunu söylemiştik. Orada beklerken tabii TÜPRAŞ'ta Petkim düşerken TÜPRAŞ'ta e, endeksle beraber bu da düştü. Şimdi arkadaşlar TÜPRAŞ'ta e, günlük grafikte e, ilk takip edeceğimiz nokta e, şu bölge. Burayı birazcık daha daraltabiliriz şu şekilde ama yok, iğneyi de alalım arkadaşlar. Şimdi burası fiyatı kırıldıktan sonra tutmuş ve gönderen bir bölge olduğu için kabaca altmış üç seksen ile elli sekiz altmış arası biraz geniş bir alan arkadaşlar. Yani fiyat şöyle söyleyeyim, bu alana geldiği zaman kısa vadeli işlem için, yani bu söylediğim öyle uzun vade ben burada alayım tutayım anlamında değil. Kısa vadeli işlem için takip edilebilecek ilk bölge, bir daha söyleyeyim, altmış üç seksen ile elli sekiz altmış arası. Yani altmış dört ile elli sekiz arası diyelim. Bu bölgede arkadaşlar ne yapılması lazım? Fiyat iki yüz günlük hareketli ortalama da burada. Buradan alt zamanda dönüşle ilgili bir sinyal oluşursa, endeks tarafında yukarı yönlü bir hareket görürse kısa vadeli bir harekete, yani yüzde beş, yedi, yüzde on belki e, size verecek bir tepkiye girebilirsiniz bu bölgede ama tam ki, e, temkinli olmak e, kaydıyla e, bunu söyleyeyim. Peki bu bölge tutmazsa, yani bu bölgede herhangi bir e, sinyal oluşmadı, TÜPRAŞ hiç sinyal vermeden e, aşağıya düştü. O zaman daha güvenli bir alım bölgesi elli iki, yani elli üç ile e, kırk sekiz arası arkadaşlar. Bu bölge daha güvenli bir alım bölgesi olur. İşler çok çok kötü giderse, çok çok kötü giderse o zaman kırk iki ile e, otuz yedi arasındaki band e, uzun vadeli alımların en iyi ideal yapılabileceği bölge. E şimdi bana şöyle diyorsun, hocam hangisi gelecek? Arkadaşlar ben bilemem yani hangisi gelecek. Siz buradayken biliyor muydunuz fiyatın düşeceğini? Ha buradayken tabii işleme girmeyeceksiniz yani. Buralar tepe tepe ama buradayken biliyor muyduk? Hayır. Şimdi arkadaşlar e, geçmişe dönük hareketlerine bakalım. Borsanın da e, kriz dönemlerinde mesela Petkim, e, pardon TÜPRAŞ'ta e, nasıl etkilenmiş ya da işte Türkiye'deki kriz dönemlerinde nasıl etkilenmiş? Şöyle geçmişe dönük bakalım. Bir geri çekilme e, yüzdelerine bakalım. Bize bir fikir versin.
Biz de değil mi riskimizi minimalize edebileceğimiz noktalarda ne yapalım? Olaya dahil olalım. Şimdi bakın iki bin sekiz e, krizinde tepeden aldığım ne kadar düzeltmesini yapmış? yüzde yetmiş. Zaten birçok hisse değil mi? Orada yüzde yetmiş yetmiş beşlik bir düzeltmesi vardı. Şu harekete bakalım. Burada ne kadar yapmış? yüzde kırk altı. Yani e, Tüpraş da öyle düzeltmeye başladığı zaman kolay kolay dönmüyor arkadaşlar. Bakın burada yüzde otuz altılık bir düzeltme yapmış. Şu alana bakalım. Burada ne yapmış? Burada şöyle yüzde otuz birlik bir düzeltme yapmış. Şu harekete bakalım ama asıl tepeden aldı e, harekete bakmamız lazım ama şu ara harekete de bir bakalım ne kadar yapmış buradan. yüzde otuz dört otuz beşlik bir düzeltme yapmış. Şu tepeden iki bin on sekizdeki kapas krizi süreci sonrası diyelim on dokuzlarda epey bir şey olmuş ama bakın burada yüzde şöyle bir daha bakalım yüzde elli yedi elli sekizlik bir düzeltme yapmış. Ee, ve şimdi ne kadar bir düzeltme yapıyor ona da bakalım. Video biraz hızlı olabilir çünkü birkaç tane hisseye bakacağız arkadaşlar. Burada yüzde yirmi dokuz. Şu bant olsa ne olur arkadaşlar? Yüzde maksimum yüzde otuz beş olur. Daha alt bant olsa yüzde kırk. Yani arkadaşlar ola ki e, piyasa daha da kötü e, durumlar oluşursa şu yani elli üç ile kırk sekiz e, kırk yedi arası pardon. Yok kırk sekiz mi? Bir net şöyle bakalım elli üç ile hatta elli iki buçukla kırk dokuz arası arkadaşlar. Bu bölge sanki daha güzel bir alım bölgesi gibi. Hani biraz daha aşağılara sarkmalar da olsa e, ekleme yapılabilir yani. E, üst bölge yani şu an uğradığı üst bölge arkadaşlar birazcık kısa vadeli böyle bir tepkiye girip ondan sonra tekrar e, aşağı hareketin devamında bir alt bölgede sanki alımlar daha mantıklıymış gibi geliyor. Yani e, kriz dönemi olmadan yaptığı ara düzeltmelerde ortalama yüzde otuz otuz beş civarı. Şöyle baktığımızda yirmi dokuz, yani otuz otuz beş buralar üstteki gri alan. İşler daha da kötü giderse değil mi? Yüzde dibine kadar alsa kırk yedilik bir düzeltme yani tam dibindeki yere kadar. Daha aşağıdaki kefen parasıyla alacağınız yerler yüzde elli elli beş hatta yüzde altmışlara varan bir hareket var. Yani şimdi bu Petkim'in işte Tüpraş'ın buralara kadar gelmesi için endeksin de değil mi üç bin iki bin sekiz yüzlere kadar hatta ne yapması lazım? Geri çekilmesi lazım. Yani öyle bir durum var mı? Yani e, tamam seçim gerginliği falan dedik ama o kadar da e, şeyler beklemedik yani. dört bin dört yüzün altı hafta kapanışlarında belki üç bin altı yüz üç bin sekiz yüz bantlarına kadar bir geri çekilme e, hareketi olabilir diye bunu hep e, ısrarla söylemiştik. E, yani ben Tüpraş'la ilgili şunu söyleyeyim. Üst bant dediğimiz bölgeyi yani şu altmış üç seksen ile bir daha söyleyeyim buraya net rakam olsun. altmış üç seksen ile elli sekiz altmış arası. Yani bu bandı bir bekleyelim. Burada bir kısa vadeli dönüşle ilgili sinyal olursa kısa vadeli bir tepkiye girebilirsiniz arkadaşlar. Ama şunu söylüyorum. E, buradan aldığınız alımlarda e, şöyle aracı kurumlarda en azından stoplu yapın. Bankalar üzerinden alıyorsanız da e, takipte olun yani. Tepki aldı, yukarı gitti. Baktınız gidemiyor, zorlandı. O zaman elden çıkarmaya bakın. Yani bir yetmiş iki yetmiş iki kırk beş lira kadar falan bir tepki yapsa bile e, hani işler olumluya döndükten sonra ondan sonra tekrar geri gelme ihtimali olabilir. Yani bu konuda dikkatli olmak lazım. E, alt bölgeye gelirse de orası daha güzel bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Daha da alt bölgede artık burada e, şöyle söyleyeyim. Birinci kademe, ikinci kademe dedik. Yukarıdaki ama bence birinci kademe o değil. Kısa vadeli gir çık olması gerekiyor. Asıl kademe bölümü bir alt bant olması lazım arkadaşlar. E, eğer buna göre yorumlarsanız, yani burada mesela kısa vadeli gir çık için girdiğinizi söyleyelim. Girdiniz, çıktınız, geri geldi, değil mi? Buralardan tekrar yatay aşağılara salmıyor, trend çizgisiyle birlikte gidiyorsa o zaman tekrar e, denenir ama e, tekrar aşağıya geldi. Bu sefer zorluyor. Günlükte uyumsuzluklar vesaire yaparak alt bantlara doğru geliyorsa o zaman daha mantıklı olur arkadaşlar birinci kademe için. Peki Tüpraş'ı geçelim. ODAŞ tarafına bakalım. ODAŞ'la ilgili arkadaşlar ya çok uyardık, çok söyledik. Yapmayın, almayın, etmeyin. on ikide alanlar oldu. Yani arkadaşlar gözünü seveyim. Bu mal zaten bir nokta yirmilerden gelmiş, değil mi? Şimdi ODAŞ'ta benim e, haftalar önce çizdiğim, hatta analizde bahsettiğim bir bölge vardı arkadaşlar. Şurayı bir kaldıralım. O bölge hem trend çizgisi ile örtüşüyor hem de bakın şöyle bakarsanız arkadaşlar, hatta altına bile sarkmış. Yani şuralardayken örtüşüyordu yani. Buralara gelse güzel bir alım fırsatı. Hatta şurada bakın yakınından güzel bir tepki almış. Ee, ne kadar vermiş burada? Yüzde yani yüzde yirmi yirmi beşlik bir kar vermiş. Şimdi arkadaşlar uyumsuzluk durumu var mı? Evet, kısmen buralarda değil mi? Ee, uyumsuzluk yaparak aşağıya doğru geliyor. Şimdi o zaman ODAŞ'ta işlem yapacak arkadaşlar önce şuraya bir baksınlar. Bakın arkadaşlar, şuradaki kadar sabredebilecek misiniz? Ya da ODAŞ'ta işlem yapacaksanız e, fiyatın şu şekilde bir yataya girdiği, bakın burası ne kadar bir süre almış? Hani en dip gördüğü yerden alalım arkadaşlar. Yani burada iki yüz kaç? iki yüz elli beş gün. Yani bir yıla yakın burada yatay gitmiş değil mi? Buna benzer başka, evet bakın şu bölge var. Yani ODAŞ'ta bence e, alım yapacaksanız arkadaşlar hissenin uzunca bir süre bu şekilde yatay hareketler yaptığını görmeniz lazım ama e, şuradakine benzer bakın düşüş sonrası tepkilerini yaptı. Ondan sonra aşağıya doğru geliyor. Bence birazcık daha ODAŞ'ta temkinli olmak lazım. Yani kısa vadeli gir çık için belki o bölge içerisindeki tepkiler takip edilebilir. Yani net rakam olarak bölgeyi de verelim arkadaşlar. E, kaç burası arkadaşlar? beş altmışla dört seksen dokuz dört doksan arası. Yani bu bölge içerisinden şöyle söyleyelim. Önümüzdeki süreçte buralardan, değil mi, destek bulup yukarı tepki hareketleri yapabilir. Bakın bu normal yani. Ama ODAŞ'ta ben şöyle söyleyeyim. Bu şekilde bir yatay süreci tamamladığını görüyorsanız, yani bu böyle bir sürece girdiyse artık mal toplama süreci başlamıştır. Toplanabilir. Şimdi geçmişe dönük e, bakalım bir. Geçmişe dönük düzeltme hareketleri nasıl yapmış? Tabii bize günümüz konjektüründe aynısı olacak diyemeyiz ama en azından bize bir fikir verir arkadaşlar. Biz bu hep bunu e, söylüyorum. Her hisse şey analizinde bunu söylüyorum. E, bazen diyor hocam illaki yaparım onu. Yapmaz. Evet, yapmak zorunda da değil ama biz bir görelim yani ne kadar bir düzeltmeleri varmış. Mesela yüzde elli sekiz, yüzde altmışlık bir düzeltme yapmış burada. Şu harekete bakın, çok ciddi anlamda bir geri çekilme yapmış bakın. Yani bunları görerek hissede, değil mi, alacaksanız yüzde seksenlik bir düzeltme yapmış. Şuraya bakın. Burada nasıl bir görüntü oluşmuş? yüzde altmışlık, yani ortalama yüzde altmış düzeltme yapıyor arkadaşlar. Yani illaki bunu yapacak değil tabi ama aklımızda bulunsun. Yani nereden alacağız bunu arkadaşlar? on iki yetmiş civarı alsak yüzde altmışlar nereler? Yani evet, aslında bölgemiz gelmiş değil mi? Belki aşağılara bir sarkmalar olabilir. Birazcık daha zorlayabilir. Yani onun için e, ODAŞ'ta kısa vadeli gir çık olsa da şöyle söyleyeyim, fiyatın buralarda yataya bağlayıp, değil mi? Günlük grafikte belki burada haftalarca e, devam edecek. Bu bantta e, artık haftalıkta tekrar ala döndüğü zaman arkadaşlar ne yapılması lazım? Şuradakine benzer bakın, böyle bir çanak hareketi. Çok güzel bir çanak hareketi yapmış. Burası çok dik geldiği için bu çanak hareketini yayması lazım arkadaşlar. Yani tamam, size böyle bir tepki hareketleri gelir. Sonra tekrar aşağılara gelir. Yani şu çanak hareketini yayması lazım ki ilerleyen süreçte buradan tekrar e, yukarı yönlü uzun vadede, değil mi, hareketine devam edebilsin. Yani siz zaten bir hissenin geçmişini, karakterini incelemeden ne yapmamanız lazım? E, almamanız lazım. Şimdi alıyorsunuz buradan, e, bu yükselmiyor, ne olacak? Ya tamam yükselmiyor da adam burada tam iki yüz elli beş gün beklemiş yatay. Değil mi? Şurası daha da uzun yani. Bakın burada ne kadarlık bir süre var? Şöyle bakalım. beş yüz yirmi, beş yüz, beş yüz gün yani. beş yüz gün arkadaşlar. iki yıla yakın. Değil mi? Onun için ama mesela buradan maliyetlenen bir arkadaşımız e, ortalama maliyeti kaç olsun? sıfır doksan bir olsun arkadaşlar. bir olan arkadaşımız nereyi görmüş?
üç yirmi beşleri görmüş. İlk, ilk harekette kaç görmüş? bir seksen üçleri görmüş arkadaşlar. Yani iki, iki x almış, yani yüzde yüz almış ama yüzde yüz de demeyelim. Çok da iyi değil. Yani şöyle bakın, burada mesela şu tepeyi gördüğü yere arkadaşlar ne zaman gelmiş bir daha? İsterseniz şöyle bakalım. Pardon. Neresi burası? otuz bir Ocak iki bin on sekiz tepesine ne zaman gelmiş? Yani Şubat iki bin yirmi üç yıl sonra o tepeyi görmüşüz. Değil mi? Yani o zaman gözünü seveyim yani artık tamam, yukarılarda yakalananlar için bir şey demiyorum ama buralarda biraz sabırlı olup biraz daha, değil mi? Hani alacaksanız da vadenizi çok çok uzun tutarak girmeniz lazım. Ee, ben şöyle söyleyeyim, bu şekilde yataya bağlayıp ODAŞ'ta uzun bir süre yatay görmeden e, pek işlem yapmayı düşünmem arkadaşlar. ODAŞ'la ilgili bunu söyleyebiliriz. Şimdi bir de Alarko var. Aynısı Alarko'da da var arkadaşlar. Ya şöyle iyi işte bilanço açıkladı, böyle yatırımları yapacakmış falan. Ya bırakın geçin bunlar arkadaşlar. Yani bu hisse, bunu hep diyoruz ama bir türlü anlatamıyoruz. Kaçmış? sekizlerden kaça gelmiş? Yani doksan birlere gelmiş. Ya kusura bakma da yani dönsün biraz düzeltsin. Şimdi arkadaşlar destek bandı burası. Burada epey değil mi aldılar yani. Bakın şurada e, bir aldılar, bir daha aldılar. Yukarı gitti geldi, bir daha aldılar, bir daha aldılar falan. Burayı artık arkadaşlar çok zorladı. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben Alarko, Alarko tarafında işlem e, alma taraftarı değilim. Ha illaki hocam ben buralarda denerim diyorsanız yani bir şey diyemiyorum ama şu alt bölge belki iç bölge olarak çizebileceğim arkadaşlar. Destek bandı olarak burayı ben size söyleyeyim. Yani çok güvenmesem de şurayı bir iç bölge olarak çizip bırakılabilir yani. Bu şekilde. Kaç burası arkadaşlar? elli altı kırk beş. elli altı kırk beş, elli altı elli diyelim. Yani elli altı elli ile elli iki seksen. elli altı elli ile elli iki seksen arası e, şu gri alan içerisindeki bir iç bölge ama bakın daha aşağılar, yani buradaki alıcıların daha da altına inmiş durumda. E, buradan belki bir kısmi tepki burada yüzde üç, yüzde beş, yani şuralardan bir ihtimal belki yüzde on, on beş değil mi? Yani şu şekilde bir tepki hareketi yapabilir mi? Görmek lazım. Borsa değil mi? Borsayla birlikte takip etmek lazım. Yani ben Alarko tarafında iyi değilim arkadaşlar. Olumlu değilim, onu söyleyeyim. Çünkü tepede çok zorladı buraları. Ee, buralar mesela elli iki seksenlerin altında hafta kapatırsa e, bence yani otuz, otuz, kırk ile otuz beş arası bence alımlara girmek daha mantıklı gibi. Şimdi isterseniz bunun da geçmişe dönük düzeltme hareketlerine bakalım Alarko tarafında. Ee, yani ben yine söylüyorum, ben olumlu değilim Alarko tarafında. Kim ne derse desin yani.
Çok uyardık. Çok uyardık arkadaşlar. Kendi arkadaşlarımız da dinlemedi bizi maalesef. Evet. yüzde altmışlık bir düzeltme yapmış. Şuraya bakalım. Yani tepeden ilk, ilk dibine bakarsak yüzde otuz beş, daha da aşağıdaki yer yüzde kırk dörtlük. yüzde altmış, yüzde kırk dört. Bakın burada değil mi? Alarko'ya bakın. Şu harekete bakın ya. Nereye kadar? yüzde elli, elli beşlik, elli beşlik bir düzeltme. Biz ortalama yüzde elli diyeceğiz yani buna. Şöyle bakın. yüzde elli ikilik. Pandemide bir satış. Aslında bu satış yani bunu çok önemli değil yani. Bu pandeminin olduğu dönemdeki satış ama yine de bir bakalım. yüzde kırk sekizlik düzeltme yapmış. Şuradaki harekete bakalım. Burada ne kadar yapmış? yüzde otuz beşlik bir düzeltme yapmış. Yani ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok çok zirvelere gittiği için yani bir yüzde elli elli beşlik bir düzeltmesi olsa nereler olur? Alarko'na bakalım şöyle. otuz beş, evet. elli elli beş desek. Yani evet. Şu gapli alanın olduğu yer değil mi? kırk dört. kırk dört ile kırk arası diyelim arkadaşlar. Yani bence buralarda acele etmeyin. Bu hissenin aşağılarda değil mi? Zorlaya zorlaya kırk dört kırk bandına kadar, yani kırk dörtlerden daha da aşağı, hatta kırk dört ile otuz beş arası değil mi? Buralarda e, bence oralar gelirse oralarda e, girmek daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü yani Alarko'da risk alacağınızda daha ucuz değil mi? Daha e, destek bantlarına yakın e, hisseler bulmak daha da mantıklı olabilir. E, hocam işte yatırımları çok iyi falan. Vallahi ben ona bakmam arkadaşlar. Yatırımına falan. E, öyle diyorsunuz. Zaten onu fiyatlamışlar bu. Değil mi? Burada çok güzel fiyatlamış bakın. Fiyatladıktan sonra da buradaki alıcılar terste kalmış. Hep böyle, hep klasik yani arkadaşlar. Yani bak geçmişe de bakın. Bunu ben Türk Hava Yolları'nda da göster, hepsinde gösterdim. Ondan sonra de, duymadığımız laf kalmıyor. Ya sen zarar etme diye diyorum ben. Al bak, al buradan satmış işte adam yani. Değil mi? Sonsuza kadar yüksel. Bak şuradaki dip hareketine bak. Ne kadar süre almış burası. Kabaca şöyle bakalım. üç yüz elli üç yüz altmış bir yıl ya. Bir yıl burada dip yapacak. Yani bak şu çanağa bakın ya. Siz arkadaşlar borsada işlem yapıyorsanız bakın şu hareketler. Şu hareketlere aldanmayın. Borsanın yani hissenin, hissenin şu şekilde bir çanağa döndüğünü görüyorsanız affetmeyin o zaman arkadaşlar. Bak burada değil mi? Çanağa dönüyor artık. Fark ettin. Buralarda fark ettin. Affetme bunu. Değil mi? Uzunca bir süre bakın. Burada çanağa dönüyor. Affetme o zaman onu. Yani sen istiyorsun ki bur- burada düştü hemen alayım gitsin. Hayır ya, yok öyle bir dünya arkadaşlar. Döngüyü tamamladıktan sonraki geliş hareketinde siz şunu beklemeyin. Bu olmaz.
Bu döngüyü tamamladıktan sonra, değil mi? Geliyorsa aşağıya, hele bir de sert şöyle bir geliş yapıyorsa arkadaşlar, o zaman korkun yani. Hiç hiç bulaşma. Gelsin. Değil mi? Bu şekilde zorlaya zorlaya gelsin. Bakın şu hareketlerle bir çanağa dönüyorsa artık bu çanak daha, değil mi? Oluşumunu artık görmeye başladıysanız alın arkadaşlar. Hele şuradaki süre bir altı ayı geçmişse zaten bence toplamaya başlayın yani. E hocam altı ay çok uzun. O zaman git altcoin al. Ne diyeyim yani? Şimdi Alarko'ya da baktık. Bir de Gözde'yi sormuştu arkadaşlarımız. Gözde, pardon. Alarko'da son e, ne demiştik? kırk dört ile otuz beş arası. Yani eğer şu üst band tamam, burayı takip etmek isteyen takip etsin ama e, bence kırk dört kırk arası otuz beşlere kadar hani çok çok kötü senaryolarda zorlayabilir ama e, şu ara bölgeyi bir takip edin. Neresiydi orası? Bir daha hatırlatalım. elli altı elli altı elli ile elli iki seksen olması lazım. Bu bölgeyi bir takip edin. Burada kısa vadeli dönüş tepkileri olursa deneyebilirsiniz ama bence elli iki seksenin altına stoplayıp daha aşağılarda. Hocam ben stoplamam düşerse aşağı kadem alırım. Vallahi ben bir şey diyemiyorum arkadaşlarıma. Yani ben sevmedim bu hisseyi, onu söyleyeyim. Gözde, Gözde'yi sormuşlar. Evet, Gözde fena değil arkadaşlar. Yani şöyle geçmiş hareketlerine de baktım ben. Fena değil. Güzel bir düzeltme de yaptı. Hani iyi yerlere geldi ama sanki birazcık daha yolu varmış gibi. Ee, şayet şu alt bantlara gelirse ben de alacağım Gözde'yi arkadaşlar. Nerelere gelirse. Şimdi kısa vadeli bir destek bandımız var burada. Bu destek bandımız neresi? on iki nokta yetmiş ile on iki nokta yirmi arası arkadaşlar. Burada fiyat tutunmuş ve burayı kırmış gitmiş yukarıya. Şimdi on iki nokta yirmilerin altında, yani biz bu hafta burayı takip edeceğiz. Burada mesela sıkı takibi almak isteyen arkadaşlar bu bölgeden dönüş sinyalleri görürseniz kısa vadeli bir tepkiye girebilirsiniz. En azından nerelere kadar? on üç seksen on dört bantlarına kadar. Hani borsada bir toparlanma olursa ihtimal ama e, tabii şurada yukarıdan gelen trendin kırılımını da takip etmek lazım. Burada şu dik olanı değil ama şu tepeden alıp da çizeceğim arkadaşlar. Bu trendi de takip etmeniz lazım. Yani gözde güzel oluşumlar var. Ben şöyle söyleyeyim, nereye gelirse alırım. Gözde'yi arkadaşlar ben on, on nokta seksen ile, yani benim toplama yerim, Gözde'yi toplama yerim arkadaşlar. Şöyle diyelim. Mesela buralar attı yukarıya geldi, kırdı falan derken aşağılara geldi. Yani ben on nokta seksen ile dokuz arasında e, Gözde'yi toplarım arkadaşlar. Benim toplama yerim orası olur. Bir de şuradakine benzer böyle bir çanak hareketine dönüştüğünü görürsem e, devam ederim yani. Toplamaya devam ederim. Ya da başka buna benzer yaptığı yer var. Mesela şurada var değil mi? Burada bir çanağa benzer. Çok uzatmış burayı. Ama ya iki bin on sekiz sonrası zaten değil mi? Faizler arttı falan, pandemi dönemine kadar biraz sıkıntılı geçmişti. Şuradakine benzer ya da buradakine benzer. E, çanak hareketi yaparsa e, dediğim gibi on nokta seksen ile dokuz arası ben Gözde'yi alırım arkadaşlar. Güzel bir yer orası e, diye söyleyebilirim. Peki Gözde'nin geçmiş e, hareketlerde düzeltme yüzdelerine de bakalım. Bizim e, dediğimiz bölgeyi acaba teyit ediyor mu, etmiyor mu? Şöyle bakalım. Eskide yok zaten. Şuralardan alalım arkadaşlar. Şu tepeden mesela aldı düzeltme. Nereye kadar? yüzde ellilik bir düzeltme almış. Yani şu hareketin bütününü aldım ben. Tabi arada gitmiş gelmiş yukarıya falan ama en tepeden en dibe alıyorum arkadaşlar. En kötüyü düşünerek söylüyoruz. Mesela burada nereye kadar almış? yüzde altmış sekiz, yüzde yetmiş, yüzde yetmişe kadar almış değil mi? Peki burada ne yapmış? Pandeminin olduğu dönemde yüzde altmış, yani epey satmışlar. Şuradakine bakalım. Burada da yüzde kırk. Yani arkadaşlar yüzde elli ile altmış arası diyelim. Kabaca biz düzeltme hareketine. Bakalım tepeden, şu tepeye de net bir şekilde şöyle alalım. Evet, yüzde ellilere gelmişiz. Daha da aşağılara gelse yüzde altmışlar. altmışlar da aşağısı. Yani aslında yavaş yavaş toplanabilir gibi yani bu hisse arkadaşlar. Fena değil. Ben gördüğüm bu. Ben de bunu yakın takibe alıyorum. Bir bakalım buralarda alt, yani şu alt bantlara atsa dediğim gibi on nokta seksen ile dokuz arası çok güzel alım bölgesi olacak. Yani çok müthiş bir alım bölgesi olacak. Çok da güzel bir grafik oluşturmuş. Ee, inşallah gelir de alırız arkadaşlar buradan. Bir de mesela şu koyu gri alan neden çizdim ben onu söyleyeyim. Koyu gri alan, şurada bir günlük bobin var ama bobinin üstünde bir de satıcıların değil mi, iğne bıraktığı yer var yani şöyle söyleyeyim. Biraz daha şu şöyle alsak. Bu iğneli bölgeyi, yani iğneli bölgeyi arkadaşlar ben çizdim. Birazcık daha şöyle aşağıya doğru alsak bunu. Evet, kapanışa doğru. İşte burası bir, iki, üç defa satıcılar gelmiş. Dördüncü de kırmış. Yani e, aslında on nokta seksen ile ilk etapta on arası. Ama tabii aşağılara sarkmalar olma ihtimaline karşı tabii bölgeyi biraz daha geniş tutuyorum buraya. Haftalıkta da baktım çünkü. E, bence güzel olur ya. Keşke gelse. E, ben burada risk almak yerine aşağıda risk almak isterim yani. Gözde e, grafiğinde. Evet, ben sevdim e, bu hisseyi arkadaşlar.
Evet, Gözde ile ilgili analizim bu şekilde. Ee, umarım faydalı olur. Yine başka hisselerin analizini isteyen arkadaşlarımız olursa yazabilirler. Onları da değerlendiririz. E, çünkü ben de artık borsa e, yavaş yavaş, değil mi, geri çekilmeye başladığı için, hisseler de geri çekilmeye başladığı için e, yavaş yavaş borsada hisseleri takibe aldım. E, yani bir ara bırakmıştık çünkü artık giden gitmişti, değil mi? Yani konuşacak bir şey kalmamıştı artık. O zaman da kripto tarafına geçmiştik. Çünkü kripto, Bitcoin tarafı ucuzdu. E, şimdi tekrar borsada bazı hisseler artık alım bölgelerine yavaş yavaş geliyorlar. E, biraz daha yoğun borsa tarafına bakmaya başladık arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.